Kongremizin ikinci günündeki ikinci oturumumuz Radyolojik Uygulamalar ve Kontrast Madde Uygulamaları. Oturum başkanlarımız Volkan Görgü, İrem Yılmaz'ı oturumu yönetmek için davet ediyorum.
Günaydın arkadaşlar. 9.30 anlatımı için geleneksel radyoloji sık yapılan hatalar Profesör Doktor Orhan Oyar'ı davet ediyorum.
Günaydın tekrar. Öncelikle kongreye davetlerinden dolayı Sayın Başkan ve kongreye emeği geçen diğer yöneticilere teşekkür etmek istiyorum. Bu konuşmayı daha evvelki yıllarda da yapmıştım. Hatırlayan ya da izleyen var mı aranızda? Fazla değilmiş. O zaman aslında daha uzun bir konuşma ama ben konuşmayı aldığımda 20 dakika civarında bir konuşma süresinden bahsediliyordu. Ona göre plan yaptım ama buraya geldim 15 dakika indirilmiş. Daha fazla indirmeden hemen başlayayım müsaade ederseniz. Bir pointer rica etsem. Evet, geleneksel radyoloji dediğimiz zaman hemen aklımıza ilk gelecek şey röntgen tabii ki. O bakımdan bize halk arasında röntgenci dendiğini de bilirsiniz. Tabii röntgen çekmek bence bir sanat. Tabii sanat deyince de aklımıza insan yaratıcılığının bir ifadesi ya da uygulaması gelmekte. Bir meslekte uyulması gereken kuralların tümü. Tabii işimiz gücümüz röntgen olduğuna göre röntgen çekimlerinde başlıca sanatçısının kim olduğunu herhalde söylememe gerek yoktur. Başlıca radyoteknikerler bu işin bence sanatçısı. Peki röntgen sanatçısının yani radyoteknikerin temel görevi nedir diye soracak olursak standartlara uygun kaliteli grafiler çekmektir diyebiliriz. Kalite kavramından da çok kısa bahsettikten sonra hatasız, doğru, işi kusursuz bir biçimde yapmaktır, verimliliktir, bir yaşam tarzıdır diyebiliriz. Çok çeşitli tanımlamaları var. Kalite bir sonuç değil ancak mükemmeli sürekli olarak arayıştır deriz. Röntgende kalite nedir? Röntgende kalite incelenecek yapının standart çekim pozisyonlarında kabul edilebilir gürültü, kontrast ve çözünürlükte, gerçeğe en yakın şekil ve boyutta, artefaktsız ve süperpozisyonsuz olarak görüntüye aktarılmasıdır diyebiliriz.
Kaliteli bir radyografi için olmazsa olmaz 6 tane temel kural ben buraya <clears throat> affedersiniz yazdım. Bunlar içerisinde tabii ki radyoteknikerlerin üzerinde ağırlıklı olarak durması gereken kaliteli çekim yapabilme hususudur. Kaliteli çekim deyince de uygun çekim parametrelerini, yani doz, mesafe gibi, X ışınlarının sınırlandırılması, saçılmasının önlenmesi, kalkanlama, penumbranın en aza indirilmesi, topuk etkisinin avantajlı kılınması, magnifikasyonun en aza indirilmesi, distorsiyonun önlenmesi temel kurallar olmalıdır. Uygun çekim parametrelerinden çok kısa bahsedeyim. X ışınının kalitesi ve penetrasyon özelliğini artırmak için mutlaka kilovoltaj iyi bir şekilde ayarlanmalı. Yine yeterli kaliteyi optimum düzeyde sağlamak açısından düşük dozlar kullanılmalı. Yani ALARA prensibi dikkate alınmalı. Olgunun çekilecek vücut bölgesine göre doz ayarlaması yapılmalı ve özellikle de pediatrik vakalarda bu konu çok daha hassasiyet taşır. Bunu unutmamalıyız. Uygun çekim parametrelerinden işte mesafeyi, tüp, dedektör mesafesini değişik şekillerde hepiniz biliyorsunuz ama kısaca hatırlatayım. Yine X ışınlarının sınırlandırılmasının kaliteyi arttırıcı etkisinden bahsetmek istiyorum. Yine X ışınlarının hasta öncesinde ve hasta sonrasında saçılması, bunun engellenmesi, özellikle hasta gerisinde grid kullanımı ve kalkanlanma hususu, özellikle radyasyondan korumada önemli hususlardan. Penumbranın en aza indirilmesi için fokal spot genişliğine dikkat etmek, mümkün olduğu kadar küçük fokal spot kullanmak, obje film mesafesini mümkün olduğunca azaltmak, foküs film mesafesini de mümkün olduğunca artırmanın yararlı olduğundan bahsetmek istiyorum. Topuk etkisinin avantajlı kılınması da bir yararlı unsur. Bunun için yine fokal spotu küçük kullanmak, foküs obje mesafesini arttırmak ve katot tarafını, ki relatif olarak X ışını yoğunluğunun biraz daha fazla olduğu bir bölümdür, vücudun daha kalın bölgesine doğru tüpü döndürerek sağlamak yapılacak düzenlemeler arasında sayılabilir. Magnifikasyon önemli bir handikap olabileceği gibi bazen yararlı bir şekilde de kullanılabilir. Ancak gerçek boyutta filme yansıtabilmek açısından objeleri buna dikkat etmek gerekiyor. Magnifikasyonu azaltmak için ise fokal spotu küçük tutmak yanında foküs obje mesafesini artırmak, foküs dedektör mesafesini azaltmak gerekecektir.
Distorsiyon objelerin görüntüye farklı yansıması, gereğinden büyük ya da küçük naksedilmesi, aktarılması açısından önemli bir sorun teşkil etmekte. Bu bakımdan objenin gönderdiğimiz X ışınına dik olarak durması ve de X ışını tüpünün mutlaka düzgün bir şekilde ayarlanmış olması gerekmektedir. Şimdi asıl konumuza geliyorum. Aslında ben bunu sizlerle beraber interaktif yapmayı düşünüyordum ama süremiz kısa olduğu için artık hızlı hızlı geçeceğim. Kliniğimizden aldığım, rutinde çektiğimiz görüntüler bunlar. İşte bir radyoteknikerin röntgen çekim sanatından örnekler. Bir oblik el grafisi. Bunu hala bir türlü oturtamadık maalesef. Her sanatçının kendine göre bir yoğurt yiyişi olduğu gibi her teknikerin de kendine göre bir çekim pozisyonu olduğunu maalesef üzülerek görüyoruz. Her ne kadar büyüklerimiz bize kalem tutar gibi çekin dense de aslında bunun çekim tekniği çok net bir şekilde gösterilmiş vaziyette. Umarım bundan sonra daha net görüntüler elde edeceğiz. Evet, böyle bir grafi geldi önüme. Ne grafisi olduğunu ben çözümleyemedim. Ne amaçla çekilmiş olabilir sizce? Fikri olan var mı? Evet, genellikle biz istediğimiz ya da görmek istediğimiz vücut parçasını filmin ne yaparız? Santraline getiririz, değil mi? Burada da santrale gelen neymiş? Servikal bölge ama bir baktım ki oz nazale için çekilmiş. Peki bu grafiğin için çekilmiş olabilir? Akciğer mi? Servikal mi? Evet. Enteresan. Hastanın ağzı açık bakın. Ağız açık odontoid çekilmiş. Peki bu da yeni geldi. Bunun için çekilmiş olabilir sizce? Ya da ne grafisi? Evet, hemen akciğer grafisi. Belki torakolomber ön arka diye düşünebilirsiniz. Omuz grafisi için çekilmiş bilateral. O halde neresini görüntülemek istiyorsak aslında bize merkezi olarak oranın çekiminin yapılmasının gerekli olduğunu bir kez daha vurgulayalım. Zaten eğer biz orta noktadan saparsak distorsiyona yol açacağımızı biraz evvel göstermiştim. Ve de radyolog bizler çok çok farklı noktalara yönlenmek durumunda kalıyoruz. Acaba neresi çekildi, biz nereye odaklanalım, nereye bakalım gibisinden. Çok sık karşılaşıyoruz. Çok rutinde en fazla çekilen röntgen grafisi malum haliniz akciğer grafileri. Hemen gördüğünüz gibi inspirium ve expirium aslında maksimum inspirium'da yapılması gereken bir film. Ancak expirium'da çekildiği zaman ne kadar diagnostik açıdan radyoloğu kuşkuya düşüreceğini görüyorsunuz. Bir de burada enteresan bir şey var. Hastanın sağ işaretinin bir orada bir burada olması. Bu da insanı çok fazla yanıltabiliyor.
Yanlış pozisyon ve yetersiz dozla çok sık karşılaşıyoruz. Bakın bunlar olduğu gibi öbür kalça yok. Burada öbür kalçanın bir kısmı yok. Çok net görünüyor mu bilmiyorum işte. Bir de doz bakımından yetersiz kalabiliyor. Yine burada şöyle bir görüntü var. Normalde akciğer filmlerini çekerken biliyorsunuz omuzların ve dirseklerin bir şekilde film üzerinden ya da hastanın üzerinden biraz daha uzaklaştırılması gerekirken sanki pnömotoraks varmışçasına bir görüntü meydana getirebiliyor ve doktoru yanıltabiliyor. Evet, doğru pozisyon, doz ve nefesten şöyle bir geçiş yaptık. İncelenecek alanların daha net ve gerçeğe yakın görüntülenmesi bakımından, yanılsamaların önüne geçmek bakımından, asimetrik görüntüleri önlemek bakımından dikkate alınması gereken bir konu. Yoksa radyolog hatalı tanı koyabilir. Çok sık karşılaşıyoruz. Gerçi dijital çekim tekniklerinde artık hastanın ismi, cinsiyeti, protokol numarası ekranın sağ üst ya da sol üst köşesinde yer alıyor ama bazen diyorlar ki hastanın ismi taktığı aksesuarlardan belli olur. Burada öyle mi? Evet, Nermin diye yazmış. Bakıyoruz gerçekten evet, hastanın ismi Nermin. Buradaki hastanın da isminde Brigitte yazıyor. Acaba yabancı uyruklu mu diye baktık. Fatma çıktı. Evet. Yine hasta bilgileri, cinsiyet ayrımını film üzerinden yapabiliyoruz gerçi ama buna da çok fazla güvenmemek lazım. Hastanın ismi Bahar. Hasta kadın, doğru, ama ismi Ayşe. Kumsal isminde bir takısı var. Hastanın ismine bakıyoruz. Gökhan, erkek. Evet, böyle hermafrodit tiplerde olabiliyor bazen. Dolayısıyla özellikle adli olgularda hastaların doğru film ya da doğru bir şekilde aynı hasta olarak aktarılıp aktarılmadığı çok önemli. Hatta karşılaştırma yaptığımız vakalarda saatin bile önemi mevcut. Dolayısıyla takılara, anatomik yapılara bakılarak hem cinsiyet hem de kişi bazında ayrımın yapılamayacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Evet, bu film çekimi yapılmış. Herhalde femur için yapıldı ama pelvis de diyebilirsiniz. Yani bence de olabilir. Neyi eksik dersiniz? Evet, bir sağ sol işareti konsa iyi olurmuş, konmamış. Bir de hep diyoruz ya radyasyon, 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 bundan korunun. Nereyi korumamışız? Evet, gonad koruyucu koymamışız. Niye mavi koydum?
Evet, erkeklerde ve kadınlarda gonad koruyucunun yerleştiriliş şekli de çok önemli. Bunun neyi fazla? Her şeyin bir eksiği vardı. Bunun da fazlası var. İki tarafta da sağ işareti var. Hangisine inanalım? Hangi taraf doğru olduğuna inanabiliyor musunuz? İnanamıyorsunuz ya da en azından tereddüte düşüyorsunuz. Bakın burada da gerçek anlamda sağ işareti burada. Ancak hasta gerçek anlamda bir situs inversus totalis vakası. Bakın mide gazı da solda yerine sağda görünüyor. Dolayısıyla sağ işaretini bazen unutuyoruz. Bu özellikle ters konulduğu zamanlarda bizi yanılgıya düşürebiliyor ve hatalı sonuçlara yol açabiliyor. Dolayısıyla patolojik tarafı belirlerken adli vakalarda özellikle zorluk çekebiliyoruz. Unutmayalım, unutturmayalım. Çok rutinde, çok sık karşılaştığımız sorunlar. Hastayı, özellikle kadın hastayı tam üzerindeki kıyafetleri çıkardıktan sonra çekime alamıyoruz. Bazen aldığımız zaman ters durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Böyle bir hasta, bakın üzerindeki perçinlenmiş gibi akciğer üzerinde süperpoze opasitelerden kurtulmamış çekim. Bunu giysi artefaktları olarak değerlendirmemiz belki kolay olabilir ama tiroid kanseri nedeniyle opere ettiğimiz bir olgunun kontrol grafisinde şöyle bir lezyon görüp ondan sonra hadi bakalım buna bir BT yapalım dediğimiz oldu. BT de çektik, akciğerde bir şey göremedik. Aslında bir şey görünüyor, onu sonra göstereceğim. Ama hastayı çağırdığımız zaman olayın dıştan görülebilecek, belki de teknisyenin kolaylıkla görebileceği bir ne olduğunu, bir polibi olduğunu ya da yumuşak doku kitlesi olduğunu görüyoruz. Aslında burada görünüyormuş. Biz hastayı sırt üstü yatırdığımız için çekim sırasında bunu çok egzajere görememişiz. Baskılanmış olarak cilt altı dokuda lezyonu, polipi görmüşüz. Dolayısıyla radyoteknikerin bir görevi de raporu yazacak doktorun belki de gözü kulağı olmasını sağlamak ve bunu not düşmesini temin etmek olmalı diye hatırlatmak istiyorum. Çok süperpozisyonlarla karşılaşıyoruz. Belki o sırada hastayı yan yatırıp elini başının altına koy diyorlar ama çekim sırasında o elini başının altına koyduğu elin görüntüye yansıyacağını düşünemiyoruz. Ya da hasta çok nazik davranmış ve edep yerlerini kapatmış olabiliyor bu şekilde. Tabii bunlar bizim görüntüleme alanını örten, zararlı diyeceğimiz, görüntüyü engelleyen süperpozisyonlar. Yine rutinde böyle şık hanımefendiler geliyor. Onların küpelerini çıkarmak zahmetinde bulunamıyoruz yoğunluğumuz sırasında ya da hazır ol vaziyetinde durup Lateral lomber grafi çekebiliyoruz. Bunlar görüntüleme alanını örten zararlı ve bizim için faydalı olmayan artefaktlar. Tabii bunlar olası patolojilerin gizlenmesi için de bir handikap yaratabilir. Gereksiz yere tekrarlara maalesef yol açabilir. Ondan sonra İngiltere'den çok daha geride kalabiliriz, değil mi hocam? Evet, artefaktın yararlısı olur mu? Bazen oluyor. Bakınız, bir süperpozisyon. Buradaki yararımız nedir? Evet, ulna kırığını bize göstermiş. Teşekkür ediyoruz çünkü batında bunu göremezdik. Bazen böyle yararlı olabilecek süperpozisyonlarla karşılaşabiliyoruz. Giysilerden meslek teşhisi yapılır mı? Hastanın giysisini eğer çıkarmadan çekerseniz yapılabilir. Bu hastanın mesleği nedir? Gören var mı? Büyütelim. Bir şeyler görülüyor mu önden? Bakın polis diye bir şey var. Dolayısıyla polismiş bu hasta. Böylece bize de bir yardımcı olduğu söz konusu olabilir. Evet. Orada polis üniformalı bir hastamızmış. Peki grafi üzerindeki nesneler bazen unutuluyor cepte, orada, burada. Buradan yola çıkarak hastanın mesleğini ve mesleki bir deformasyonu olup olmadığını, patolojisi olup olmadığını çözümleyebiliyor muyuz? Bu hastanın mesleği açısından fikri olan var mı? Otoelektrikçisiymiş. Yine grafi üzerinde bazen hastaların kullandığı bazı cihazlar ya da kullandığı ilaçlar da bize yardımcı olabiliyor. Bakın bir inhalatör var. Hastayı zaten görür görmez tanıyı koyarız ama bu da bize destekleyici oluyor. Bazen hastadan yardım almak da mümkün olabiliyor. Sağ olsun bize patoloji tarafını gösterebiliyor. Çekim ve kaydedici ile ilgili bazı hatalarla karşılaşabiliyoruz. Radyoteknikerlerin bazen kusurlu, bazen de elinde olmadan teknik açıdan sıkıntıya düştüğü durumlar. Burada olduğu gibi bir çoklu exposure ya da daha çok CR'da karşımıza çıkıyordu. CR kasetlerinin çoklu defalarca kullanılması ve kullanılan kasetin fark edilmeden bir başka üzerine başka bir hastada kullanılması gibi. Evet, bazen de böyle hatalar olabiliyor. Bu da CR okuyucu hataları, hatalı tarama artefaktı. CR okuyucusundaki silindirin arızalanmasından kaynaklı bir hata.
Bu filmi daha önceden getirmiştim. 2015 yılında çekilmiş bir vakaydı. Son derece bariz bir kifozu olan hasta. Yıl 2023 oldu. Hasta biraz düzeldi ama biz tam düzelemedik. Hastayı çekmeye devam ediyoruz. Niye çekelim? Hocam pozisyon almıyor diye geliyor radyotekniker arkadaşımız. Çekmemesini söylüyoruz. Neden? Çünkü fazladan verilen her bir doz, 1 milisievertlik doz bile kansere yakalanma riskini 100 binde 5 maalesef arttırıyor. Kısaca toparlamaya çalıştım. Sonuç olarak işe götüreceğimiz, artık biz evde değil işimizde çalıştığımıza göre iş yerine götürecek sonuçlar olarak her türlü bilgiyi kaydedelim. Bunlar radyologlar için önemli olur çünkü rapor okurken bunlardan faydalanıyoruz. İstenilen bölgelerin istendiği şekilde standart pozisyonlarda ve kaliteli grafilerin çekilmesine gayret edelim. Çekimlerde görüntü kalitesinden ödün vermeden en azından optimum görüntü kalitesini sağlayacak biçimde en düşük radyasyon dozunu vermeye çalışalım. Görüntüleme alanı dışında kalan kısımları kalkanlayarak bunları kurşun plakalarla, kurşun önlüklerle ya da aparatlarla örterek fazladan doz alımına engel olalım. Sonuç olarak radyoteknikerler bir röntgen sanatçısıdır. Sanatçı kişiliğinden ödün vermeden ve sanatçı olduğunu unutmadan işlerini layıkıyla yapmalıdırlar. Ben Atatürk'ün şu veciz sözüyle konuşmamı bitirmek istiyorum. Her biriniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Saygıyla eğiliyorum. Huzurunda sizleri de kendinizi alkışlamanız için davet ediyorum. Çok teşekkür ederim ilginiz için.
Orhan Hocam teşekkür ederiz. Orhan Hocam teşekkür ederim.
Soru ve katkı alalım mı, sonradan mı alalım? Biraz uzattık ama
Yok, teşekkür ederiz Orhan Hocam.
ben teşekkür ederim.
Soru sormak isteyen var mı acaba? Teşekkür. Buyurun. Tabii buyurun, katkıda bulunmak isteyen.
Merhaba hocam, ben Kartal Araştırma Şehir Hastanesi'nden geliyorum.
Buyurun.
Şimdi bu anlattıklarınızı ben de katılıyorum ama şimdi yeni mezun olan arkadaşlarımızın bilgisiyle genelde bizlerden öğreniyorlar, okullardan değil. Eğitim konusunda ne yapılabilir diye ben, çünkü staj süreleri az, hiç bilmedikleri yere gittikleri zaman bu anlattığınız birçok çekimi bilmiyorlar. Yani ben atanmış bir teknikere, yeni gelen teknikere sanki eğitimi yeniden veriyormuşum gibi hissediyorum. Okulu ben okutuyormuşum gibi hissediyorum. Yani bu eğitim sürecinde, üniversite sürecinde yüksekokul öğrencilerine nasıl dokunulabilir, staj süreleri ne kadar uzatılabilir diye bir şey yapılır mı?
Eğitim süresince zaten bunların daha iyi bir şekilde verilmesinin gerekli olduğuna katılıyorum. Ancak eğitimin sürekli olması gerektiğine de inanıyorum. Dolayısıyla tekniker olarak aramızda çalışmaya başlayan arkadaşların da özellikle takip edilerek yapmış olduğu hatalarını önlemek açısından belli dönemlerde seminerlere alınmasında veya eğitime alınmasında fayda görüyorum. Ben cuma günleri öğleden sonra yaklaşık bir saat bir eğitim veriyorum. Hafta içerisinde çekilmiş olan böyle enteresan vakaları çıkartıp onları hem uyarmaya hem de bir daha tekniker olarak kıdemli arkadaşımlara vererek onlar konusunda doz ve pozisyon olarak eğitimlerini sağlamaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Anladım. Ben hani genel olarak Türkiye genel bir şey yapılabilir mi diye düşündüm de.
Teşekkür ederim. Yani herkes elini taşın <laughs> altına koyarsa herhalde olur.
Yani
Öbür türlü biraz zor. Teşekkür ederim.
teşekkürler.
Orhan Hocam teşekkürler.